Sevgili dostlar merhabalar, bendeniz Ogi Bey. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Afiyettesiniz inşallah. Efendim bugün sizlerle birlikte The Falcon and the Winter Soldier dizisinin, yani Falcon ve işte Kış Askeri dizisinin ilk bölümüne göz atıyor olacağız. Bundan sonra yine WandaVision'da yaptığımız gibi haftalık olarak ben size dizi hakkında da görüşlerimi bildireceğim efendim. Efendim o zaman gelin sizlerle beraber hızlıca dizimize gir giriş yapalım. Efendim dizimiz bayağı bombastik bir aksiyon sahnesi açılıyor. Tabi öncesinde Falcon'un e, ben bu kalkanı taşıyamam diye kendi kafasında karar verip ardından da kalkanı o güzel kılıfına koymasının ardından hoş bir aksiyon sekansımız var. Valla buradaki hava bana çok şeyi benzetti. Hani biliyorsunuzdur James Bond filmlerinde Gun Barrel'dan önce hani bir açılış aksiyon sahnesi olur. Ondan sonra esas filme geçiş yaparız ya. Bayağı onu anımsatan ve bu dizinin yani bir nevi o giriş aksiyon sekansını biz izlemiş olduk. Valla burada söyleyebileceğim çok bir şey yok. Ben pek isimlere takılmadım burada. Hani yalan söylemeyeyim. İzlemediyseniz açıp izleyin. Yani gerçekten hoştu ve şey açısından çok önemliydi. Yani Falcon'un da tek başına aslında neler yapabildiğini biz net bir şekilde görmüş olduk. Yani Falcon dediğimiz karakter de vasıfsız bir karakter değil. Çünkü biraz hani böyle şakaya vurulan bir karakter tadı vardı M C U'da. Tabii ki de War Machine'in Falcon yüzünden vurulmasının ardından, ki zaten ilerleyen kısımlarda da onunla ilgili biraz konuşacağız. Yine Falcon'un daha böyle kabiliyetli işler yapabildiğini görmek Falcon severleri herhalde mutlu etmiştir diye düşünüyorum yani. Ben şahsen çok memnun kaldım bu bölümden, yani bu kısımdan. Orada bir karakterimiz var işte, onu kurtarıyor kendisi. Bombastik bir sahne. Herhalde ben tekrar tekrar açıp izlerim burayı diye düşünüyorum. C G I de hiçbir yerde gözüme batmadı. Yani gündüz, yani tamamen güneş ışığı altında çekildiğini düşünürsek bence güzelce yansıtılmış ve çekilmiş bir sahneydi efendim. Tabi bu sırada, yani bu aksiyon sırasında Falcon'un sırtından çıkan drone'u da görmek artık e, onu da yine Falcon severleri mutlu etmiştir diye düşünüyorum. Sonunda o küçük drone'umuzun da şöyle düzgünce bir hayrını görmüş olduk diyelim. Efendim bu operasyonun ardından Tunus'ta e, oturuyorlar. Bir, bir çay içiyor Falcon yanındaki karakterle beraber. E, kendisi de Flag Smashers adındaki bir grubu araştırıyor. Bunların işte derdi de beş sene boyunca insanlar yokken dünya daha iyi bir haldeydi. Herkes ortak bir amaç için çalışıyordu. İşte dine gerek yok, yok dine değildi gerçi, işte ırka gerek yok, yani bayraklara gerek yok falan, milletlere gerek yok diyerekten bütün dünyanın tek şey altında e, birleşmesini isteyen bir organizasyon bunlar yani. Kötü <laughs> niyetleri var diyelim. Efendim şimdi bu Flag Smasher konusunda hemen küçük bir parantez açmamız lazım. Öyle ki şimdi normalde çizgi romanda benim hatırladığım kadarıyla bir Flag Smashers diye bir Grup yok fakat Flag Smasher diye bir karakter var. Bu karakterin ismi de, valla şimdi buradan bakıp okuyacağım ben de, Karl Morgenthau adında geçen bir karakter. Genellikle de Kaptan Amerika'nın düşmanı olarak ortalıkta gözüken bir karakter bu. Ee, herhalde dizide de yüksek ihtimalle bizim ilerleyen kısımlarda gördüğümüz işte bu soygun gibi bir durumda ortaya çıkan ve yani bir nevi de böyle bir süper gücü varmış gibi gözüken bir e, grubu, grubun lideri vardı. Yüksek ihtimalle o kişi bu Karl Morgenthau çıkabilir diye düşünüyorum. Ve spesifik olarak da çizgi romanda çok böyle bir süper gücü falan yok diye biliyorum. Fakat şey yani iyi bir dövüşçü, yani aslında bir nevi bizim M C U'da gördüğümüz yani bir Hawkeye ya da Black Widow kafasında bir karakter olarak geçiyor bu Flag Smasher kendisi. Ee, dediğimiz gibi bu örgütün böyle bir durumu var dizide. Tabi burada çay içilirken falan böyle aralarında küçük de bir muhabbet geçiyor. O Flag Smasher'dan ayrı olarak ee, şey muhabbeti işte Kaptan Amerika'yı ayda tutmuyor musunuz yani bir üstte oradan bizi izlemiyor mu <laughs> falan gibisinden yani diye. Yok öyle bir şey yok, hani böyle saçma sapan teoriler atmayın ortaya diyor Falcon'da. Sonra nereye gidiyorsun sen? Washington'a gidiyorum. Neden? Çünkü ay meselesiyle <laughs> alakalı deyip kendisi ayrılıyor ortamdan. Güzel, hoş muhabbetler. Yani genel olarak dizinin zaten tonu ve kıvamı da güzel yani. Benim hoşuma gitti. Böyle daha yani güzel bir aksiyonla açılış yapıp sonradan böyle temiz sakin giderekten karakterlerin şu andaki günlük yaşamlarını bize güzelce anlattı. Hem Winter Soldier'ın hem de Falcon'un. Bunun üzerine Falcon tabi Washington'a gidiyorum diyordu. Washington'a gitme sebebi Smithsonian Müzesi'ne Kaptan Amerika'nın kalkanını koymaları. Yani bir nevi tarihi eser muamelesi yapılacak ve burada da Falcon zaten işte ben e, Kaptan Amerika'yı temsil edemem. Yani bu kalkanı taşıyarak o onun kalkanıdır diyor. Ve beni burada çok mutlu eden aslında bir nevi işte WandaVision'da da en azından bu kadar böyle küçük bir yan karakter görseydik daha mutlu olurdum dediğimiz aslında yani bir nevi karşılığı geldi olsun yani burada yine kendisini görmek güzel. War Machine'i görüyoruz burada. Tabii War Machine zırhıyla değil, normal askeri üstüyle, e, askeri kıyafetiyle. Bunun da sebebi şu, biz sonradan öğreniyoruz ki Falcon aslında hava kuvvetleri için çalışıyor, biliyorsunuz zaten. War Machine'de hava kuvvetlerinde bir komutan olarak e, iş yapıyordu. Ve şey de çok tatlı bir detay. Yani Civil War'da seni sakat bırakan adamla yine normal muhabbetinin hala devam edebilmesi güzel. Bir de sonrasında aralarındaki konuşmada da şeyi de anlıyoruz. Yani ikisi de aslında bir nevi en iyi kankalarını kaybettiler ya. Yani tabii Iron-man öldü. Cap Falcon'u bıraktı ve kendi hayatını yaşamaya gitti ama ikisi de aslında aynı derecede büyük bir büyük birer acı yaşıyorlar. Bu konuyla ilgili diyeyim. Tabii Falcon burada şeyi anlatıyor. İşte ben toz olmuşken giyenlerim Küçük bebekti, ben bir geldim baktım bunlar koca adam olmuşlar yani, böyle hayat mı olur yani gibisinden konuşuyorlar. Bu arada tabii aslında War Machine'de burada görmemiz mantıklı. Neden diyeceksiniz Rhodes'u görmemiz? Çünkü War Machine'de kendine özel bir dizisi çıkacak. Armor Wars adında geçen. İşte Tony Stark'ın teknolojisini kullanarak zırh yapmaya çalışanlar hakkında operasyonlara gideceği bir dizi olacak. Yani M C U düzgün bir şekilde aynen devam ediyor ve yani yine tonu hakkında konuşmak lazım. Daha böyle Winter Soldier e, tadında bir tonu var bence dizinin yani ve bu da güzel bir şey. Yani şöyle daha ayağı yere basan, daha böyle normal yani, çünkü biliyorsunuz WandaVision'da çok daha fantastik konulara biz gittik. Yani kadın bütün köyü kapattı falan yani. Kendine ve de sonunda elini kolunu sallayarak gitti. O zaten ayrı bir mesele de. <laughs> Yani burada en azından öyle <clears throat> öyle çılgın konulara değil de daha böyle ayağı yere basan, dünya ile alakalı şu an, yani şu anda da konuşulabilecek işte milliyetçiliktir vesaire gibi konular üstüne değinecek bir dizi olacakmış diye düşünüyorum. Ve burada Falcon'un da şey muhabbeti de benim hoşuma gitti. Yani e, şu anda hani dünya iyi bir yer değil. Birinin gelip bunu düzeltmesini istiyorlar. Fakat yani ben bunu yapabilecek kapasitede halde değilim ve o yüzden e, kalkanı kullanmadım. Yani kalkanı almadım ve Kaptan Amerika olmadım diyor. Gerçi yüksek ihtimalle biz dizinin sonunda Falcon'un Kaptan Amerika olmasına doğru biz yani adım adım gideceğiz gibi geliyor bana. Ama şu da ilginç olurdu. Yani eğer Falcon Kaptan Amerika olmazsa da ben varım yani. Böyle de ilginç, böyle farklı bir yolda izleyebilir dizi yani. Ben de takdir ederim şahsen. Çünkü iki ayrı karakter, ikisinde de Kaptan Amerika olma yani potansiyeli var. Fakat e, işte ikisinin bir araya gelip ilk önce dünyadaki sorunları halletmeleri gerekecek. Hem Winter Soldier'ın hem de Falcon'un. Hemen bunun ardından Winter Soldier'ın da içinde bulunduğu ve annemi e, elini şeyden ne onları resmin içinden sokarak <laughs> oturduğu yerde hoplatan <laughs> Winter Soldier'ın olduğu bir flashback sahnesine geliyoruz. Yine dediğim gibi aksiyon çok tatlı, mükemmel, süper gidiyor. Bir hedefi var kendisinin, onu öldürüyor. Hail Hydra diyor. Sonra orada e, başka bir işle uğraşmaya çalışan bir e, güzel kardeşimiz var. Kapıyı tabii korkusundan açamıyor falan. Yapmaya lütfen falan gibisinden e, Winter Soldier'lara yalvarıyor. Fakat Winter Soldier bam diye kafasına sıkıyor efendim. Gerçi biz bunu sonradan öğreniyoruz. Aslında e, Falcon'un bayağı e, ev sahibinin mi diyeyim artık, komşusunun mu ne oğluymuş bu karakter. E, ondan dolayı aslında gelip de burada yardım ediyor ve Falcon, e, Falcon diyorum, Winter Soldier'ın aslında ne kadar kötü durumda olduğunu Yani yerde yatmasından herhalde anlayabilir, anlayabiliriz diye düşünüyorum. Yani bu adam ömür boyu asker olarak kalmış bir insan. Hani bu şey klasik muhabbeti vardır ya, işte eve geldim yatak çok yumuşak geldi. Hani diye. Zaten gördüğü işte kabuslardan falan olsun. Kendisinin bu durumda olduğunu görmek yani belli ki Winter Soldier'ımızın maalesef psikolojik olarak, Winter Soldier değil aslında da artık şeyin, Bucky Barnes'ın bu halde olduğunu görmek tabii e, onun severleri üzmüştür diye düşünüyorum. Sonra psikoloğuyla oturup da e, konuştuğu bir sahne var. İşte tabii kendisi de olarak açılmak istemiyor ona. Hatta işte psikolog da diyor ki bak sana Sam'den bir sürü mesaj gelmiş, hani telefonuna bakıp niye cevap vermiyorsun? İnsanlar sana yardım etmek istiyorlar diyor ve Blip'ten sonra biz aslında, ya da artık Snap diyoruz da biz gerçi Marvel Blip diyor. Ben yine Snap diyeceğim. Fuck it. <laughs> e, Snap'ten sonra aslında Winter Soldier'ın da ne yaptığını e, öğreniyoruz. Bir amend var, yani e, yapması gereken işler var diyeyim. Bu işlerde nedir? Elinde bir defter var. Defterde isimler var. Bayağı şeyi bana çok anımsattı. E, Green Arrow dizisindeki e, ya da Arrow dizisindeki <laughs> şeyin babasının e, Oliver Queen'e listeyi verip böyle e, "You have failed this city" böyle pat diye böyle atıp herkesi tek tek öldürmesine çok benzettim ben bunu <laughs> nedense. Sanki şey değil mi? Tek bir tek o dizide olabilir. Ne saçma bir şey. <laughs> Neyse işte. Kendisi de aslında bu sırada işte Hydra'da falan yardım ettiği kişileri tek tek bulup hepsini böyle e, üç kural dahilinde işte birilerine e, ne o e, illegal bir şey yapmayacaksın, birilerinin canını yakmayacaksın. Bir de bir şey daha vardı. Üçüncüsünü hatırlamıyorum. O da çok önemli bir şeydi. E, <laughs> bu üç kurala uyaraktan kendisi hepsine müdahale ediyor. İşte hanımefendinin arabayı ele geçiriyor. Polislerin önüne alın anam buyurun paketleyin diyerekten e, bırakıyor kendisi. Bunlarla uğraşıyor. Burada küçük detaylardan biri bu Hydra'dan e, Hydra adına önceden iş yapmış ablamızın işte Congressman Lockhart, yani e, kongredeki Lockhart adlı kişi işte şekil şükül yaparsa onu temelli olarak susturun diye bir e, görev veriyor kişiye. Lockhart ismi bana çok tanıdık geldi. Ben nedendir bir türlü bulamadım. Yani şu anda da ben de baktım. Fakat e, normalde S H I E L D'da bir çalışan bir hanımefendi var. Beck Lockhart diye. Başka da ben bir Lockhart bulamadım ama yani bir yerden sanki ya da Agents of S H I E L D'da falan mı gördük ya da önceden mi yüz olarak gördük kendisini bilmiyorum. Alta yorumlarınızı bekliyorum. Siz benden daha iyi bilirsiniz ve bulabilirsiniz yani onu diye düşünüyorum. Ve burada da en tatlı <laughs> şeylerden biri bu operasyonu yaptıktan sonra merhaba ben Bucky <laughs> diye böyle şöyle küçük küçük gülmesi, yani Sebastian Stan'i nedense bilmiyorum yani Winter Soldier olarak o kadar gülmeme, gülmeme yani gülmeyerek görmeye alışmışız ki yani adam böyle sırıtınca böyle bir e, falan oluyorsun yani biraz böyle psikopat bir gülmesi oluyor. Şimdi Ben şeye dikkat ettim. Bir de kendisinin dediğim gibi isimleri çizdiği bir defteri var. O defterde de belli isimler görüyoruz. İşte Rostov, Hauser, ne, Ganot, Talazar, Zemo var. Ben buradakilerin çoğuna baktım. Bir Osman soyadına dikkat ettim. Dedim aa dedim bir tane Osman var, hayırlı olsun falan diye. Tabii bizim de gördüğümüz en, en önemli olan aslında burada da sonradan da e, başımıza iş olacak Zemo, yani Baron Zemo olarak göreceğimiz, e, Civil War'da da gördüğümüz kahramanları birbirine düşüren Zemo karakterimiz. Yani şey çok acayip, Zemo'nun tek başına yaptığı böyle küçük bir olayla Infinity War gibi bir şeyin olması gerçekten Marvel'ın consistent olarak, yani düzenli olarak hikayelerine devam ettiğini gösteren detaylardan biri. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Ben diğer isimleri araştırmadım. Eğer diğer isimlerle ilgili bir bilginiz varsa lütfen e, aşağıya yorum olarak belirtin efendim. Efendim bundan sonra işte Winter Soldier'ın normal hayatına nasıl devam ettiğini biraz daha görüyoruz. İşte e, ev sahibi, ben ev sahibi diyorum, e, öyle anladım yani, yanlışım yoksa. E, onunla böyle küçük bir konuşmaları falan var. Yaşlı böyle amca, tatlı böyle Japon bir amca kendisi. İşte hatta orada çalışan, yemek yedikleri yerde çalışan bir hanımefendi var. İşte e, ben senin yerine ona çıkma teklif edeyim de git oğlum normal hayatını yaşa gibisinden söylüyor. Tabi duygulandığı bir kısım var. Onu da zaten söyledik ama olsun. Oğlunun sevdiği bir yemeği görünce tabii kendisi de duygulanıyor. Neden? Çünkü aslında oğlunu öldüren kişi Winter Soldier, yani kendi vicdanından dolayı oturup e, aslında burada yaşıyormuş. Onu da yani burada yakında yaşıyormuş ve adama sahip çıkıyormuş diyelim yani. Onu da öğrenmiş oluyoruz sonradan. Bunun üzerine Falcon'un biraz daha aile bağlarını görüyoruz. E, kendisinin bir, bir kız kardeşi var. İki tane de yeğeni var. İki yeğen de dediğimiz gibi zaten Blip'ten ya da işte Snap'ten önce bunların ikisi de küçük bebekmiş ama Fal- tabii Falcon geri geldiği zaman bunlar büyümüş haldeler. Ve yine işin ilginç tarafı, yani böyle büyük bir tesadüf şeklinde e, hanımefendi kendisi hayatta kalıyor. Aynı şekilde çocukları da kalıyor ama herkes yok oluyor. Tabii geri geldikleri zaman da işler e, biraz bozulmaya başlıyor efendim. Bundan sonra Falcon'un biz e, şey Falcon'un diyorum, Winter Soldier'ın e, buluşmasını görüyoruz. Kendileri e, Battleship oyunu oynuyorlar. Çok hoşuma gitti o. Yalan söylemeyeyim. Yani kadının da çok sıkıcı akşamlarda ben yanımda böyle bir oyun kutusu tutuyorum falan, hadi gel oynayalım demesi de. Çok çok güzel bir buluşma. Keşke Allah hepimize <laughs> şey e, ne onun adı? Nasip etsin yani böyle bir buluşmayı diyeyim yani. De burada böyle aile bağları gibi şeyler konuşulduğu zaman yine Falcon vicdan e, ben çok Falcon diyorum şu anda, fark ettim. Winter Soldier yani Bucky. Bucky diyeyim ben. Winter Soldier demeye üşendiğim için Falcon ağzım kayıyor. Bucky'nin vicdanı tutuyor ve yine gizli, bizim böyle güzel yaşlı amcamıza gidip e, onunla böyle işte bugün e, ben sana işte yemeğin parasını vermeye geldim gibisinden geliyor onunla konuşmaya. Biz orada görüyoruz zaten. Meğerse e, öldürdüğü kişi, yani adamın çocuğunu öldüren kişi Bucky'ymiş. Sonra biz e, buradaki olayların ardından yine Falcon'la işte ablasının konuşmaları var. Gidelim borç alalım bilmem ne falan filan gibisinden oraya geçiyorum. Onun ardından Tunus'ta en son çay içtiğimiz karakterimizin yanına görüyoruz. Dönüyoruz. Kendisi işte bu Flag Smashers dediğimiz grubu e, kontrol ediyor. Böyle herkese bir maske dağıtılıyor. Bunun ardından bir tane beyefendi bayağı böyle hayvan gibi bir superhero landingle beraber elinde iki adet çantayla bir bankayı soymuş şekilde iniyor. Herkes kaçmaya başlıyor. Koşuyor ediyor bilmem ne. Yani orada bir kaos ortamı var. Kendisi baya böyle iyi tekmeler savurarak falan karşılarındakileri karşısındakileri indiriyor. Yani belli ki bu adamın ya bir serum durumu var. Yani bir şey var bu herifte, yani normal değil. Ki bizim buradaki yan karakterimiz de baya bir dayağını yiyor temiz. Bundan sonra zaten Falcon'la ilgili, Falcon'la bu konuyla ilgili bir konuşmaları var. Ben orada biraz şeyi sezdim. Yani galiba iki karakterimiz de Winter Soldier, yani Bucky mi acaba bundan sorumlu diye e, düşünüyor olabilirler. Yüksek ihtimalle de yani zaten mesela şey de çok ilginçti yani bu bölümde ilk bölüm olmasına rağmen ne Falcon ne de Winter Soldier ikisi bir araya gelmediler yani bu bölümde sadece. Hani telefon, yani S M S atıyormuş Falcon sadece, o kadar. <laughs> Yani başka bir şekilde bir araya gelmediler. Güzel bir setup bölümüydü. Efendim bunun üstüne işte Falcon yok G o satmaya çalıştığı bir bot var, onu falan çalıştırıyor. Nasıl oluyor yani bu iş, bu adamın gücü var falan diyor ve sonra zaten hepimizin sinirini bozan, ulan bu devlet de yani bu işleri hiç bilmiyor be kardeşim <laughs> dediğimiz kısım. Efendim bize yeni Kaptan Amerika lazım. Buyurun size Çin malı Kaptan Amerika. Ve yani <laughs> sahnesi var. Tabii Falcon burada vicdanen çok e, yani rahatsız oluyor. Çünkü kendisi kalkanı vermeyip e, de kendisi kullansaydı böyle bir e, duruma e, sebebiyet vermeyecekti. Ama yani şu anda <laughs> şu anda açtım da adamın yani suratını yemin ediyorum. Ya ben e, annemle beraber izliyoruz bu dizileri tabii. Biz WandaVision'la beraber izledik. Bunu da şimdi beraber izliyoruz. E, annem de Chris Evans'ı hem tip olarak da sever hem Kaptan Amerika'yı da karakter olarak sever. Zaten yani bana aldığı hediye olarak peluş Kaptan Amerika olmasından, yani mikrofondan gözükmüyor ama yani şurada peluş Kaptan Amerika'yı kendisi bana almıştı. Hani oradan anlayabilirsiniz durumu. <laughs> Yani bunu görünce böyle bu ne ya tipini sikeyim gibi böyle bir <laughs> bir tepkide bulundu. Ben dedim dedim işte dedim benim annem böyle bir, bir el sıkıştık orada, böyle bir sarıldım ona. Hakikaten öyle yani, gerçekten çirkin, Çin malı bir Kaptan Amerika. Şimdi bu bölümde ismi verilmiyor bu karakterin bize. Fakat e, eğer yazıları izlerseniz zaten ara ara böyle işte Kaptan Amerika geri geldi voy falan gibisinden böyle bir yazılar var. Şimdi ben de onları onu bulmaya çalışıyorum. Efendim bu yeni Cap'imizin ismi sonradan yazılarda da görebileceğiniz üzere John Walker. Efendim şimdi ben hatırladığım kadarıyla bir şeyler söyleyeceğim John Walker hakkında. Bu konuda bir araştırma yapmadım.
Bununla ilgili ayrı bir video yapmak istiyorum. Yani John Walker hakkında böyle daha kısa ve özet bir şekilde konuştuğum bir video görmek ister misiniz? Lütfen yorumları yazın. Ben de ona göre işte bir arkadaki çizgi romanları bir karıştırayım. Ona göre bir araştırma yapayım. Onunla ilgili size küçük bir bilgilendirici video hazırlayayım. Benim bildiğim kendisi işte bir süreliğine Kaptan Amerika yerine geçen ve ismi de U S Agent olan bir karakterdi. Yanlışım yoksa e, dediğimiz gibi bir nevi Çin malı Kaptan Amerika olarak gelecek kendisi. Ben şunu merak ediyorum şimdi bu diziyle alakalı. Acaba kendisine yine bir böyle bir serum merum verilecek mi? Kendisinin bir gücü var mı? Yoksa sadece poster çocuğu olarak mı? Yani poster boy dediğimiz böyle kalkıp poz verip işte America needs you falan filan tarzı Cap, yani Kaptan Amerika'nın aslında ilk baştaki hali gibi mi olacak sadece? Ve e, işte bu abi gidip poz falan verirken diğer tarafta Falcon'la Winter Soldier mı işleri halletmeye çalışacak? Merak ediyorum bu diziyi e, nasıl işleyeceklerine dair ve bunun ardından da zaten dizimiz bitiyor. Şimdi bu dizide ne konuları işlenecek onu bir ilk önce e, konuşalım hemen hep beraber e, hazır buraya gelmişken. Şimdi şöyle ki dediğim gibi bir, ilk olarak bir U S Agent'la ilgili bir hikayemiz var ve bu karakterin yani bir yerde illaki Falcon'la Winter Soldier'la araları bozulacak yani. Bu karakterler her türlü bir arada olmayacaklar net bir şekilde. Bunun haricinde şimdi Baron Zemo zaten var. Onu biliyoruz. Yani bu karakterlerin de başına bela açacak kişi o. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Yani ortasında falan dizinin ya da bir yerde yani e, fragmanlarda da görmüştük zaten Falcon kalkanı kullanıyor yani kullanma konusunda eğitim yapıyor yani hani kendi kendine çalışıyor. Acaba bir yerde bu John Walker'dan bu kalkan alınıp Falcon aldıktan sonra Baron Zemo ortaya çıkaraktan Falcon'un hevesini kırmak adına ee, neler yapacak? Yani çünkü biliyorsunuz Baron Zemo yani şu anda Marvel'da işlendiği kadarıyla hani böyle eline silah alıp bam bam sıkan bir heriften çok daha böyle psikolojik olarak yani kahramanları çökerten bir karakter ki bence çok daha iyi, en azından daha böyle bir akılcı bir karakter e, olması beni mutlu ediyor. Şimdi gelen sızıntılara göre şöyle bir konuşma vardı. Aslında Kaptan Amerika'dan önce formülün de- denendiği siyahi insanlar var. Yani Afrikalı insanlar var. Onlardan bir tanesi de aslında bir zamanlar Kaptan Amerikalık yapmış. Yani yapmamış da yani onun üstünde de denenmiş aslında bu deney. Ee, yani bu formül deniyor. Şeyden emin değilim. Dediğim gibi onu araştırmam lazım. Çok üzülüyorum. Yani bu video böyle biraz böyle çok emin değilim emin değilim olacak ama yani ya e, artık Vietnam döneminde mi yoksa ondan Kaptan Amerika'dan önce mi ne bir yerde yani çizgi romanda da zaten siyahilerin üstünde bu formül deneniyor ve onun içinden bir tane karakter çıkıyor zaten. Yani siyahi bir Kaptan Amerika'mız var kısacası. Yani Kaptan Amerika'dan önce kısacası formülün denendiği bir kişi ve yüksek ihtimalle Baron Zemo da bunu koz olarak kullanacak Falcon'un hevesini kırmak adına efendim.
Efendim Falcon and the Winter Soldier'ın bu bölümü böyleydi. Dediğim gibi çok üstüne konuşulabilecek bir şey yoktu. Benim kaydım otuz dakika, artık bunu bölerim kaç parçaya bilmiyorum. Video böyleydi. Efendim John Walker hakkında ee, ne John Walker dedim yalnız ismi değil mi? John Walker aynen. John Walker hakkında bir video görmek ister misiniz? E, yorumlara bekliyorum efendim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir dizi videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.